Ankara'nın Altındağ ilçesinde Solfasöl'de Hacı Bayram Veli Camisi'nin içerisindeyiz. Restorasyon çalışmaları devam ediyor bir yandan ve buradaki yeni çıkan kalem işleri ve duvar resimleri söz konusu. Hem kent belleği açısından hem de Türkiye'nin genel kültürel mirası açısından. Yapılan restorasyon çalışmaları oldukça önemli çünkü bu restorasyon çalışmaları doğrultusunda bizler sıvanın altındaki duvar resimleri ve kalem işlerini öğrenmiş olduk. Burada ilginç olan noktalardan birisi köprü tasvirinin aslında Ankara'nın kendi içerisinden bir imge, bir yapı olması. Burada Bala Köprüsü yazıyor ve onun tam altında ise maşallah ve sanatçının adı işte Hacı İbrahim olduğunu bizler yine buradaki nakkaş kitabesinden görüyoruz. Mucurlu olması, yani Kırşehirli bir usta olması çok önemli. Çünkü Kırşehirli sanatçılar Ankara'da oldukça fazla çalışıyorlar. Yani Ankara'nın kent tarihi içerisinde öne çıkan bir bezeme diyebiliriz burası için. Hacı Bayram Veli Camisi'ni önemli kılan noktalardan birisi yapıda 3 farklı cami tasvirinin çıkması. Bunlar oldukça sembol yapılar diyebileceğimiz örnekler. Şu an tam arkamızda Süleymaniye Camisi'nin tasviriyle karşılaşıyoruz. Bu yapı ise Sultanahmet Camisi'nin tasviri. Yapının minare sayıları göz önünde bulundurulduğunda 6 minare olması bizlere direkt aklımıza Sultanahmet Camisi'ni getiriyor. Benzer örnekleri Ankara'nın çeşitli köy camilerinde de takip edebilmek önemli. Yapıda yoğun bir şekilde bitkisel bezemeler, çeşitli vazo düzenlemeleri ve ağaç imgelerini görebiliyoruz. Vazo düzenlemeleri hem Osmanlı döneminde hem de Cumhuriyet döneminde oldukça sanatçılar tarafından sık kullanılan betimlemelerden birisi. Yapıdaki restorasyon çalışmaları tamamlandıktan sonra caminin içerisindeki duvar resimlerini ve boyalı nakışlarını görmenizi tavsiye ederim.